Evet, ölmedik. Evet. Bitti. Adam ol. Senin mezarın üstüne dikeceğim kulemi. Dik dik. Senin mezarın üstüne dikerim böyle kulemi. Adam ol. Adam ol. Dansımızı da yapalım. Oh my god. <laughs> Evet, moddaki ilk winimiz. Bakın silahlarımız da çok güzel oldu. 9 kill'le kapattık. Son bir kill alsaydık çok güzel olurdu ama alamadık maalesef. Evet, artı 35 budur. İşte budur. Bu ana kadar izlediyseniz videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.